Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Bugün Uncharted dört ile tekrardan karşınızdayım. Bir buçuk yıl aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bu sefer daha güzel ilerleyeceğiz inşallah. Biraz da hastayım. Sesim biraz o yüzden garip çıkabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Ve adettendir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Bu bir buçuk yıl uz- e, ara verdiğim dönemde hani Twitch'te yayınlarıma tekrar devam ettim elimden geldiğince. Lafı fazla uzatmadan oyuna geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Henry Avery. bin altı yüz doksan dört.
Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Yetişsinler sen, ben de farkındayım.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap.
Hızlan, W ile hızlan. Bas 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 bas. Nathan kaç.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Umarım durdurursun sen.
Ah siktir. Geliyorlar.
Bak bizim yönümüzü değiştirdi ya. Ama biz de onu patlattık.
Onları daha güçlü. Çarp şunlara. Aldım.
O iş bende Sam.
Hey köşerimden. Bak söyleyin kendi hazinesine vurdu. Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Tamam sen yaklaştırma ya. Ben çarpa çarpa hallederim Sam. Sen takma kafana. Şuna da şöyle bir çarp.
Ya.
Bu iş bende. Tabii ki de iyi atladım Sam.
Ah, büyük gemi, büyük gemi.
Ah, yapma.
Net ol. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Bize geçmelerine izin verme.
Sam zaten gitmeye çalışıyorum adaya doğru. Bak bak tam önüme düşecek. Abi. Ya Sam. Adamları bir uzak tutamadın.
Oo, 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 oo. Sağ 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 sağ. Son anda. Tekrardan yukarı çık Nathan. Tekrardan. Geliyorum Sam. Lan bak diğer oyunlarda shift'e basınca bir anda koşuyor ya. Daldığımı unuttum.
Lan motor gitmiş. Ne? Ben, ben, ben tamir ederim.
Nathan o nasıl bir sesti be?
Kahretsin.
Kafanı göster.
Uçur şunları havaya.
Uçur şunları havaya mı?
Patlatak geçsin bunlar.
Kendinizi patlatın ezikler.
Al sana karma.
Siyah gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme var.
Sam hızlı ol. Daha fazla tutamıyorum bunları. Diğeri nereye kaçtı? Sam çabuk ol.
İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet, hadi gidelim artık.
Gitmeliyiz buradan Sam.
Kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Ben de görüyorum Sam, bana söylemene gerek yok o kayaları.
Sıkı. Kurtul şunlardan.
Ben geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağdalar. Dikkat.
Sağımda kim var? Sağımdaki... Patlayan gemi nasıl tekrardan oradan bize geldi be?
Nathan. Nathan.
Kavga mı ettin Nathan sen?
Seninle ne yapacağız biz? Burada dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım.
Ben de sıkıldım.
Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Zaten sevmiyordum onları.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Ama onlar vurdu bana.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Onun da kitabıma el koymaya hakkı yok.
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin.
O benim kardeşim rahibe.
O kadar üzücü ki.
Sam.
Sen bizim yetiştirme yurdundan arkadaşımızmış. Yetimhaneden kaçma.
Gördüm seni.
Ha, şöyle saklanıyoruz. Buraya nereden gideceğiz? Şuradan tabii ki de. Tamam baba.
Çevresinden yukarıya. Oh.
Oo.
Ah, çok kaygan.
O zaman nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. Buradan da mı kayacağız? Evet. O zaman şuradan tırmanacağız. Tabii ki de buradan. Nathan. Sen hazine avcısı olacağın buradan belliymiş be. Aman baba. Koşma yok mu ama ya? Şuradan kayalım. Kamera yardımına gerek yok. Buradan içeriye büyük ihtimalle.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Tamam. Sessizce. Yavaşça Nathan. Kapıyı alamanız lazım rahibe.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Hı.
Gerçeklerden kaçamam.
Bizi gönder göndermeye çalışıyor rahibe.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
Peder.
İyi geceler peder.
Seni sevdim peder. Benden hala ümidini kesmemişsin.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Hadi rahibe. Uyumaya gitsen.
Kahretsin.
Bir yol bulmam lazım. Şurası büyük ihtimalle.
Hey. Bu benim dosyam.
Camda ne varmış? Bakalım bakalım.
Hmm.
Aziz Frank, Aziz French Yetimhanesi davranış bildiri formu. Edward'ın Nathan'ın kitaplarından birinin elinde salladığını ve çocuğu kışkırttığını gördüm. Nathan o an Edward'ın üzerine atlayıp kendinden büyük olan çocuğu yere devirdi. Çocukları ayırmak için koşsam da birbirlerini yumruklamaya başardılar. İmza Peder Ryan Duff.
Ama buna çok da gerek yokmuş. Burada neyimiz var? Hiçbir şeyimiz. Bu oda o zaman öylesine konulmuş bir oda. Yoksa şurada bir şey mi var? Hala gösterip gösterip duruyor. Ha tamam, bir şey yok. Arkasında mı bir şey var acaba? Ya. Dosyamızı geri bırakalım o zaman. Rahibenin girdiği odadan mı çıkacağız acaba? O o o o o siper al, siper al, siper al.
O pencereye ulaşmam gerek.
Tamam, pencere işi bizde. Rahibe, rahibenin buradan uzaklaşması gerekiyor.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Bak bak bak, rahibeye bak. Saksının dibine sigara saklamış. Ben bunu pedere söylerim ama. Rahibeciğim arkana bakar mısın? Evet, camlardan sigara kokusu. Yani bu da yayılmıyor.
Rahibe Catherine.
Ah, ayak izi.
<laughs>
Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
Ağız kokunu ne yapacaksın rahibe? Sen bekle beni. Sen bir alttaki tutuna tutulurum sandım ya. Bir alttakini tutarım sandım ya. E kendi direkt buradan başladı zaten. E niye böyle bir saçmalık oldu? Ben niye alttan tutamadım? Nereye gideceğiz? Şuraya. Abi bırakmadım ben. Kendisi bıraktı. Yapma ya. Kendisi bıraktı ya. Aman abi. Hızlı koşma ne bu oyunda ya? Sen de mi zıpladın lan? Şuraya nasıl geçeceğiz? Ha, fareyle bakış attığımız zaman geçiyormuşuz. Bana niye başta söylemedin ki?
Çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı Nathan. Büyük ihtimalle zıplayacaksın. Of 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 Nathan dikkat et. Sakin ol, sakin.
Sam?
Sam'e ne oldu?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Ya tırmanırken
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
cam çizdi. Bir şey yok Sam.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al.
<laughs>
Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var?
Abilik budur işte. Kardeşini düşünmek.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Hadi gidelim o zaman Sam.
Çok güzel atlayış.
Ben niye atlayamadım?
Bana elini ver. Hı?
Oyunda koşma tuşu hangisi acaba?
Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Koşma tuşu hangisi ya?
Peder Dafi ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Hala benden umudunu kesmedi.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
Dur bir saniye şuraya. Kafanı vuruyordum ben Nathan.
Bu tarafa. Kolay oldu. Hadi.
Nereye atlayacağız? Atla da ben de seni takip edeyim. <clears throat>
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
O zaman birisi kapattı kapıyı.
Ha, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Gönder ipi. Niye çıkmıyor?
Ee, ha şuradan mı çıkacağım?
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
E sen ben tekrardan nasıl e, içeriye gireceğim acaba?
Cesaret yoksa zafer de yok.
Merak ediyorum ama.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Atlayacaktım tam da ya.
Tuttum. Ah.
Sam. Koşmam gerekiyordu Sam.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet.
<laughs> Aynen öyle Sam. Abartmaya gerek yok.
Yanımdan uzaklaşma.
Hiç de yok hem de.
Havalı ama ha.
Evet. Ne demezsin.
Hmm, hem de ne havalı.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Peki buradan düşsek bunun hesabını kim verecek Sam?
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Artistik hareketler, yanından geçsene, niye tırmanıyorsun?
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Ben dikkat etmem kardeşim.
Ve dikkat.
Aman be. Bugün Olamaz.
E ben niye tutamadım?
Nathan.
Sen bir bağırma, sakin ol. Sadece ayağımı kırdım, tekrardan geleceğim.
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Yavaş ve dikkatli.
Ah! Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan?
Seni mi tutacağım, ne yapacağım?
Evet.
Buyur öyleyse.
Önce sen gitseydin de bana nasıl yapıldığını öğretseydin be Sam. Oo. Sen ancak öyle oradan tutunursun işte. Hadi Sam.
Hey, çan kulesinden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön.
Köşe derken. E bunlar kırılsa tahta.
Güzel manzara ha?
Evet.
Bakalım o zaman bir manzaraya.
Fena değil.
Ama sis çökmüş her yere.
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
Bence nereye gittiğimizi bilmiyorsun sen.
Burada bekle ve beni izle. Huh. Sıra sende.
Pekala, yapabilirsin.
Yapabilirim Nathan.
Yapabilirsin Nate.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünmeyi çok.
Lanet olsun!
Tutunamayacağım.
Hadi.
Çok belliydi.
Hadi.
Başardım.
Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et.
Başka kimi takip edeceğim Sam? Ben boş konuşma.
Bak ne diyeceğim.
Söyle.
Bunu sen de ne istersen.
Zevkle.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Nathan!
Aa, ulan daha yüksek yerlerden atladım demin. Hiçbir şey olmadı. Şimdi mi oldu?
Tamam.
Aferin sana Nathan.
Hadi bakalım.
Bir yerden atlamak oraya. Ha şurası. Oraya doğru uzanırken güvenlidir.
Tamamdır.
Sen şimdi o halatı nasıl geri aldın? Merdiveni indireceğim. Hadi indir.
Tamam. Önden buyur. Şimdi de aşağı.
Ah.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Yetimhaneden kaçtık.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C C'lik mi aldın?
<laughs> iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
<laughs> Olmuyor bence sen.
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana.
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala.
Biliyorum tabii ki desem.
Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl.
Aşağı yukarı bir yıl.
En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Ben daha fazla dayanamam burada Sam.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
<laughs>
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Yakalanmadığımız sürece hiçbir suç işlenmemiştir.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Hazır olmasam ne değişecek be Sam? <laughs> Hap yakalanmışız.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> uh.
Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Déjalo sin dientes. <laughs> Chingada, este gringo sí sabe pelear, ¿eh?
Bunu komik buluyorsan o zaman bir de buna bak dostum.
¿Quién manda? Tú lo... ¡Dale en la cara! ¡Vuelve ahí! ¡Patéalo! A ver cómo te sales de esta, cara. ¡Rómpele el brazo! ¿Qué tal esto?
Kaçamazsın benden, gel buraya.
¡Agárrenmelo! Bu nasıl ama?
Demek siz de oyuna katılmak istiyorsunuz ha?
Pekala. Bunu sen istedin.
Bunu sen istedin dostum.
¡Rómpele el cráneo, amigo!
Elimdesin şimdi.
¡Toma esto, pendejo!
Bana dodge hareketlerini öğretmen lazım dostum.
Hadi amigo.
Esto es por meterte con nosotros.
¡Derríbalo!
Ahora sí.
Burnum böyle daha güzel oldu.
Te vas a arrepentir.
¡Sí, Gustavo!
¡Puedes hacer! ¡Te voy a matar, come mierda! ¡Dale una paliza, amigo! Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be! Sí, Gustavo!
¡Ya basta!
<laughs> Şimdi sıra bana geçti dostum.
Ne oluyor lan?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Şakalaşıyorduk sadece ya.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Hmm.
Çıkarırım.
Sen de tadını çıkaracaksın kardeşim.
Gracias.
Elbet seninle de görüşeceğiz. Burada noktalıyoruz arkadaşlar. İlk video, ilk serinin ilk videosu burada bitti. Hani bir buçuk sene sonra gelecek konuşmayı da unutmuşum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan söylediğim gibi. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.